Arkadaşlar herkese merhaba. 23. gündeyiz. Hareket problemleri yapacağız. Hareket problemleri önemli çünkü her yıl kesin bir tane soru geliyor bu konuyla ilgili. O yüzden bizim için önemli. Yine en başında hatırlatayım. Eğer bu konuyu daha önce dinlemediysen lütfen 66 günde matematik kampına git. Orada bir detaylı anlatım yaptık senin için. Ondan sonra burada tekrarı çok daha fayda sağlayacak sana. Onu bir hatırlatayım. Hadi gel o zaman bir hatırlamaya başlayalım. Ne önemliydi burada? Şimdi önce bir hızın tanımını hatırlamak lazım. Neydi bu hız ya da sürat dediğimiz kavram? Birim zamanda alınan yol. Nasıl formüle ediyorduk bunu? Yol bölü zaman diyorduk. Bu hızın birimi var. Bu birimin nasıl ifade ediyorduk? Yukarıda yol birimi, aşağıda zaman birimi olduğu sürece sıkıntı yok. Metre olur, kilometre olur, santimetre olur istersen. Aşağıda saniye olur, dakika olur, saat olur. Bunların hangi ikisini eşleştirirsen eşleştir bir hız birimi elde etmiş olursun. Metre bölü saniye. Saniyede kaç metre gittiğin, saatte kaç kilometre gittiğin, dakikada kaç metre gittiğini bize söyler bu ifadeler. Şimdi bu hızın birimi genellikle biz kilometre bölü saat ya da metre bölü dakika kullanacağız. Bazen metre bölü saniyede çıkacak karşımıza. Alınan yolu x ile, zamanı t ile, hızı da v ile gösteriyorduk çoğunlukla. Burada hatta şöyle bir xtv ifadesi kullanmıştık. Şuraya x, şuraya t, şuraya v dediğimizde hangisini bulmak istiyorsanız onu kapatın. X eşittir v çarpı t, v eşittir x bölü t, t eşittir x bölü v oluyor. Burada da zaten bu üç ifadeyi de görebilirsin. Ortalama hız denen bir kavram vardı. Onu bir hatırlatalım. Neydi? Bir aracın yolculuk süresince aldığı toplam yolun harcadığı toplam zamanı oranıydı bu. Bunu da hatırlatmış olduk. En fazla karşımıza çıkan karşılaşma ve yetişme sorularıydı. İki araç aralarında belli bir mesafe varken aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiklerinde karşılaşma süreleri aralarındaki mesafenin hızları toplamına bölümüyle bulunuyordu. Eğer bu iki aracın arasında x kadar mesafe varken bunlar tabii ki V1'in hızı V2'den büyük olmak koşuluyla aynı yöne doğru giderlerse bir yerden sonra V1 hızlı V2 hızlı aracı yakalar, yetişir ona ve bu yetişme süresine TY dediğimizde bu da aradaki mesafenin hızlar farkına bölümü idi. Bu iki en fazla kullanılan, bu iki şey en fazla kullanılan durumdu. Bunu zaten şimdi sorularda da biz anlayacağız. Tünel ve nehir soruları vardı. Çok fazla çıkmıyor bunlar ama yine bir üzerinden geçmiştik. Tünel soruları neydi? X uzunluğunda bir tren V hızıyla D uzunluğundaki bir tünele girdiğinde Tünele ucu girdiğinde geçme başlar. Arkası bu tünelin ucundan çıktığında geçme son bulur. O yüzden geçme süresi tünel boyu artı tren boyunun trenin hızına bölünmesiyle bulunan süre. Bir de nehir soruları vardı. Orada da ya akıntıyla, ki VA bu yönü olsun mesela, ya akıntıyla aynı yönde gideriz ya da akıntıyla zıt yönde gideriz. Akıntıyla aynı yönde gittiğimizde bir yeri alma süremiz, bir yolu alma süremiz bu yolun hızlar toplamına bölümü. Yani bizim motor demişiz buna mesela ve motor ve akıntının hızının toplamıdır. Zıt yönde gidersek de akıntı bizi, eğer akıntının hızından büyük bir hızla gidiyorsak bizi etkiler, bizi engeller. Ne kadar azaltır hızımızı? Kendi hızı kadar azaltır. VM eksi VA hızıyla gideriz demiştik. Akıntıdan daha yavaş bir hızla akıntıya zıt yönde gidersek de akıntı bizi sürükler, değil mi? Biz akıntının olduğu tarafa doğru gitmeye başlarız, değil mi? Akıntıya kapılırız diyoruz. Şimdi gelin biraz bunların asıl durumlarına bakalım. Yani soru çözelim. Neler çıkabilir karşımıza görmeye çalışalım. İlk soru diyor ki bir otomobil K'dan L'ye 90 ile gidiyor, 80 ile geri dönüyor, değil mi? Saatte 90 km hızla gidip 80 km hızla geri dönüyormuş. Gidiş dönüş 8 saat 30 dakikada tamamlandığına göre K ile L arası uzaklık. Şimdi 8 saat okey ama 30 dakika yok burada. Niye? Çünkü benim hızımın birimi saat. Dakikayı da saate çevirmeliyim. 8 saat artı 30 dakika yarım saattir, değil mi? O zaman buradaki gidiş dönüş 17 bölü 2 saat. Ben bu 17 bölü 2 saatin T saatinde gittiysem örneğin 90 çarpı T olur bu yol. 17 bölü 2 eksi T süresinde de döndüm demektir. 80 çarpı, yani hız çarpı zaman ne olacak? 17 bölü 2 eksi T kadar zamanda geri döndüm ama gittiğimde aldığım yol ile döndüğümde aldığım yol zaten aynı. O zaman x hem 90 çarpı t'ye eşittir hem de 80 çarpı 17 bölü 2 eksi t'ye eşittir. O zaman bunları eşitleyebilirim. Sonra 90 ile çarparsam zaten yolu bulacağım. 90 çarpı t. T'yi bulalım buradan. Şunları götüreyim hatta. 9t eşittir 8 çarpı 17 bölü 2'den 68 gelir değil mi? 8'de 2 sadeleşirse 4 olur. 4 kere 17 eksi 8t olur. Bunu bu tarafa atarsak 17t eşit olur 68'e, t de eşit olur 4'e. Şimdi t 4 ise şurada yerine koysak x 90 çarpı 4 idi değil mi? Yani 360 kilometre olur deriz.
Ve geçeriz 2'ye. Burada biraz sıkışık yazmışız. Daha fazla yer bırakabilirdik. Burak işe gitmek için otomobiliyle saatte 120 km hızla giderse işe 20 dakika erken varıyor. 120 ile giderse de 20 dakika geç varıyor. İş yerine uzaklığı nedir diye soruyor. Şimdi burada yine dakika yok. Çünkü saatte kilometre var. 20 dakika demek 20 bölü 60'tan 1 bölü 3 saat demek. Bu da aynı şekilde. Şimdi erken varmak ne demek? Bizim planladığımız süreden daha az zaman harcamamız demek. Geç kalmakta daha fazla zaman harcamamız demek. O yüzden biz bir yolu ki ona x diyelim. 150 ile gittiğimizde t kadar zamanda gitmek varken biz bundan 1 bölü 3 saat daha az harcayarak gitmişsek t eksi 1 bölü 3 zamanda gitmişizdir. Saatte gitmişizdir demek. Aynı yolu 120 ile gittiğimizde 20 dakika geç kalıyorsak t artı 1 bölü 3 saatte gitmişizdir. Daha fazla zaman harcamışızdır demek. Şimdi biz yine ne yapacağız burada? Burak iyi yeri olmuş o iş yerine, değil mi? X'i arıyoruz. Uzaklığı soruyor bize. O zaman şu ikisi madem birbirine eşit, ben buradan t'yi bulsam sonra yerine koyduğumda zaten x'i bize verecek. 120 şöyle yazayım. 150 çarpı t eksi 1 bölü 3 eşittir 120 çarpı t artı 1 bölü 3'e. 120 ile 150'yi sadeleştirelim. 30'a bölsek 5, 30'a bölsek 3. Ne olur buradan? 5t eksi 5 bölü 3 eşittir 3t artı 3 bölü 3 yani 1. Buradan bunu bu yana atsak 2t, bunu bu yana atsak 1 artı 5 bölü 3'ten 8 bölü 3 olur. Şu 2 ile 8 sadeleşse t'yi buradan ne buluruz? T buradan 4 bölü 3 gelir. Burada yerine yazalım. T 4 bölü 3 olursa 4 bölü 3 artı 1 bölü 3'ten 5 bölü 3'müş. O halde 120 çarpı 5 bölü 3 olacak değil mi? Buradan bunu söyleyebiliriz. T 4 bölü 3 geliyor. Onu tekrar bir şey yapalım. 1 artı 5 bölü 3 8 bölü 3 oluyor. Aynen 2t, t buradan 4 bölü 3 geliyor. 4 bölü 3 artı 1 bölü 3'ten ne gelir buradan da? 600, 300 kilometre gelir sanırım değil mi? Buranın iş yerine olan uzaklığı 300 kilometre imiş. Bunu buradan da yazsak aynı şeyi bulurduk. Buradan da 4 bölü 3 eksi 1 bölü 3 olurdu. Buradan da 3 bölü 3 gelirdi. Değil mi? Bunu bir yerde işlem hatası yaptık mı diye bakalım. 150 eksi 150 çarpı t eksi 1 bölü 3, 120 çarpı t artı 1 bölü 3 oldu. Burada bunu, hayır, buraya hata yapmışız değil mi? 30'a böldük. Burası 4 olacak. Evet, ben de diyorum nerede hata var? Pardon. O zaman şurayı hemen siliyoruz.
Ve tekrar çözüyoruz. 5 çarpı t eksi 5 bölü 3 geliyor. Burası da 4 çarpı t artı 4 bölü 3 oluyor ki t eşittir 9 bölü 3'ten 3 geliyor. T 3'müş pardon. T 3 ise şurada yerine yazalım. 120 çarpı 3 artı 1 bölü 3'ten 10 bölü 3 olur. O zaman 400 olur. Burayı iptal ettik. Şurası için kusura bakmayın. Küçük bir hata işte soruyu direkt baştan çözdürebiliyor size. Şimdi geldik 3'e. Bakın bu da güzel soru. Dikkat isteyen bir soru. Bir parkurda sabit hızla koşan bir atletin koşmaya başladıktan 6 saniye sonra parkuru tamamlasına 104 metre kalmış. Yani ben 6 saniye koştuğumda, şurası koştuğum yol olsun 6 saniye. Burası kalan yol olsun 104 metre. 9 saniye koştuğumda da, 9 saniyelik yol koştuğumda da 65 metre kalıyormuş. O zaman şu 6 saniye ile 9 saniye arası, yani 3 saniyede ben finişe ne kadar uzaklıktan ne kadar uzaklığa düştüm? 104 uzaklığım varken 65'e düşürdüm bunu. Yani 104'ten 65'i çıkarırsam 39 metre yakınlaştım. Değil mi? 3 saniyede 39 metre yakınlaşıyorsam demek ki ben saniyede 13 metre yakınlaşıyorum. Yani ben saniyede 13 metre koşuyorum demektir. O vakit pisti iki farklı şekilde bulabiliriz. Örneğin 9 saniyede 9 çarpı 13 koştum. 65'te kaldı. O zaman pist bunların toplamı kadar diyebiliriz. 9 çarpı 13 nedir? 117 metredir. Artı 65'e eklersem pistin tamamının uzunluğunu bulurum 182. Ya da 6 çarpı 13 koştum derim. Değil mi? 78 olur. 104 de kaldı. Yine 182'ye varmış olurum. İki farklı şekilde çıkabilir karşıma bu soru. Şimdi geldik 4'e. Ayşe evinden çıkıp x kilometre sabit hızla yürüyerek işe gidip y kilometre sabit hızla yürüyerek geri dönüyor. Yani biz işle ev arasını d kadar mesafe diyelim. X hızla gittik, Y hızla geri döndük. Ve gidiş dönüş toplam n saat sürmüş. Bu n'nin değil, mesafenin yani d'nin x, y ve n türünden ederi. Şimdi gidişim ne kadar sürer benim? Yolu hıza bölersem bulurum. D bölü x. Dönüşüm de d bölü y. Bu ikisinin toplamıymış zaten n. Ben buradan şimdi d'yi yalnız bırakacağım. Şurayı y ile şurayı x ile çarparsam ne olur? Dy artı dx bölü x artı y eşit olur n'ye. İçler dışlar yaparsam d parantezinde y artı x eşittir n çarpı x artı y gelecektir, değil mi? Burası x artı y değil tabii ki, x çarpı y olacak.
Şurası tabii ki x çarpı y olacak. O zaman buradan n, x, y geliyor değil mi? N, x, y. O zaman d'yi yalnız bırakırsak n, x, y bölü y artı x ya da x artı y aynı şey. Şıklarla böyle olduğu için ben de böyle yazdım. Nerede var o? E şıkkında var diyebiliriz. Ve geçeriz 5. soruya. Diyor ki bir otomobil K şehrinden belirli bir saatte yola çıkarak L şehrine varmak istemekte imiş. Yani biz K'dan L'ye doğru yola çıkıp varmak istiyoruz. Saatte 100 km hızla giderse 19'da, 150 km hızla giderse 17'de varacağını hesap ediyor. Arada kaç saat oynuyor? 2 saat. Yani 100 ile gittiğinde t saatte gidiyorsa 150 ile gittiğinde t eksi 2 saatte gidiyor. O zaman bu x diyelim biz buna. Bu x hem 100 çarpı t'ye eşit hem de aynı x 150 çarpı t eksi 2'ye eşit. Şimdi biz t'yi bulursak zaten 19'da varıp t sürede, daha doğrusu t sürede vardığında 19'da orada oluyorsa yola çıkma zamanını da buluruz. Bunları bir eşitlesek 100 çarpı t eşittir 150 çarpı t eksi 2 deriz. Bunları sadeleştirelim. 50'ye böl 2, 50'ye böl 3. Yani 2t eşittir 3t eksi 6 olur. T de buradan ne olur? 6. Şimdi 6 saat sonra 19'da orada oluyorsa 19 eksi 6'dan demek ki yola ne zaman çıkıyor bu? 13'te çıkıyor. Peki yol ne kadar? 6 ya bu t. O zaman 600 kilometreymiş yol. Biz saat 1'de yola çıkıyoruz. Bize diyor ki aynı şekilde bu otomobilin planlanan saatte, yani 1'de yola çıkıp aynı gün saat 4'te L'ye varması için hızının kaç olması lazım? 1'de yola çıkıp 4'te oraya varmak istiyorsan 3 saatte gitmek istiyorsundur. Yolunda 600 kilometre. O halde 600'ü bölersin 3'e, 200'e gitmen gerektiğini buradan bulabilirsin.